Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle iki şiş örgüde batik iple ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle iki ilmekten öncelikle bir ilmek çıkarttım, bir doladım. Tekrar bu iki ilmekten bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir doladım. Bir kez daha ilmek çıkararak toplamda şişimde bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek oldu. İlmeklerimizin, bu ikili olan ilmeklerimizin içinden beş tane ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu işlemi sıra boyunca tekrar ediyoruz. Ve kenar ilmeğini de ördükten sonra şöyle beşli beşli gruplarım oluştu. Arka yüzüne döndüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane olan ilmeğimi ön yüzden örerek şöyle kestim. Üç tane kalan ilmeğimi tersten şöyle tek seferde hepsini aldım. İlk iki ilmeğimi düz yönden kestim. Üç tane olan ilmeğimi tersten şöyle kestim. Yani ikisini önden, ikisini üçünü arkadan keserek devam ediyoruz. Şimdi ikisini bakın şöyle önden kestim. Üç tane geride kalan ilmeklerimi de tersten kesiyorum. Güzel bir görüntü oluşuyor arkadaşlar.
Örmesi de gayet keyifli. İki sırada biten kolay pratik bir model. Üçünü de topladım. Kenar ilmeğini de ördüm. Ön yüzüne şöyle döndüm. Bakın şöyle yandan çapraz çapraz duran bir arkadaşlar şöyle fıstık gibi de duruyor. Şimdi tekrar edeceğiz. Önce iki ilmekten beş ilmeği çıkarıyorum. üç, dört ve beş. Bu şekilde. Şöyle. Ben şöyle kamera arkasında hazırlamış olduğum modelimi şöyle paylaşacağım sizlerle. Bakın, burada da bir batik çalışması yaptım. Yandan yandan şöyle fıstık şeklinde güzel bir örgü oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.